Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın cuma günü 1740'ları görmüştü ve gram altında 990'ları test etti. Tabii Fed öncesi bu hamlenin gelmesi normal çünkü Fed'den faiz artışı ile ilgili en azından 0.75 civarında bir faiz artışı yapabilmesi piyasalar tarafından olumlu algılandı diyelim. Hatta bunun daha altındaki bir rakam piyasalarda yeni sert fiyatlamalara sebebiyet verecektir. Peki bir civarında bir artış gerçekleşirse ne olur diyeceksiniz. Orada yeniden 1660'lara doğru hareket gerçekleşir. Yani Fed'in baskısını en azından üzerimizde bir süre daha hissederiz. Şimdi resesyon tehlikesi var, enflasyon var, aynı zamanda savaş riski var. Altın niye düşüyor sorusunun cevabı yok. Ama altında baskılanma olduğunu, en azından baskılanmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Buradan gram altın tarafını bir de değerlendirelim. Gram altında biliyorsunuz 1000 TL'nin üzerinde günlük kapanışlar yapması yeni rekorlar getirecektir. Ama henüz 1000 TL'nin üzerinde kapanışlar olmadığı için acele etmeye gerek yok. Günlük birkaç defa kapanış görmemiz gerekir ki teyidini alalım ve buradan itibaren %10-15 yükseliş hamlesinin başlayıp başlamayacağını birlikte test ederek göreceğiz diyelim. Tabi bunu tetikleyici olacak yine Fed'in hamleleri olacaktır ve Amerikan dataları olacaktır diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim.
Ons altın tarafında haftaya sakin başladık. 1726 dolarlar civarındayız ve yukarı yönlü harekette direncimiz halen 1740 olarak karşımıza çıkıyor. Buranın üzerine çıkamadığımız müddetçe alanımız şurası, şu nokta. Çünkü ana destek noktalarından bir tanesi burası. Bant olarak düşündüğümüzde yeni düşen kanal olarak ifade edilebilir. Eğer buranın da altına gelirsek, yani 1700 dolarların altında kapanışlar görürsek de kendimizi 1640'larda görürüz. Ama şu anda Fed'e kadar en azından oyalanma sürecimizin şu noktada 1700 dolarla 1740 dolar arasında sıkışma olarak öngörebiliriz. 1740'ın üzerine atabilirsek yeşil trend çizgisine kadar 1790'lara kadar yükseliş söz konusu olabilir diyelim. Şimdi buradan tabii ki yeşil ortalamaya geçelim. Yeşil ortalama direncimizin 1786'ya geldiğini görüyoruz. Bu önemli. Aşağı yönde gelmesi önemli çünkü hem baskı yapan trend çizgisi hem de geçildiği zaman yükselişi sağlayan trend çizgisi olarak düşünmek lazım. Bu ortalamayı bakın burada zaten geçmişteki uygulamalarına baktığımızda bu noktayı geçtiğindeki yükselişini görüyorsunuz. Benzer hamleyi yapamadığı için satışı yedik. Şu anda benzer hamleyi yapabilirse yeni hamlede en azından yeni bir yükseliş trendi başlatabilir ama kısa vadede sadece baskı yaratmaya devam ettiğini öngörmek lazım. İç datalarını kontrol ettiğimizde, yani 30-60 dakika ve diğer dakikaları kontrol ettiğimizde detaylı bir görüntü var mı diye bakalım. Burada şöyle bir görüntü, en azından kısa vadede 1736'nın üzerinde kapanışlar bizi 1790'a götürür demiş. Ki az evvel çizim grafikte anlattığımızda benzer bir durum karşımıza çıkarıyor. Demek ki 1740'ların üzerinde 1790'lar 50 dolarlık bir sıçrama karşımıza çıkabilir.
Gram tarafında ise gramda bir yükseliş gördük. En azından son 2-3 günde yükseliş gördük. Burada şu şekilde bir trend çizdiğimizde bu yükseliş trendinin desteğini bulabiliriz. Kısa vadeli desteğini bulabiliriz. Burada 9.75'lerin destek olduğunu ve en azından 2-3 gün sonra Fed'in gelmesiyle birlikte bir karar vermesi gerektiğini görüyoruz. Burada Fed'den olumlu bir hamle gelirse 1023'lere kadar tepki öngörebiliriz. Kırılırsa nereye gelir? Tekrardan bandın içerisine döneriz. Yani 964'ler söz konusu olur. Fed kararını beklemeye devam edeceğiz bu hafta içerisinde diye söyleyelim. Geçelim tabii ki en kritik noktalardan bir tanesine. Yeşil ortalamayı geçebilecek miyiz gram altın tarafında? Neden önemli? Bakın aşağı noktasına geçtiğimizde görüyorsunuz aşağı yönlü dalgalanmayı başlatıyor. Ama üst kısma geçtiğimizde ise bize en iyi ihtimalle %10 getiri sağlıyor ya da %10'dan daha fazla getiri sağlıyor diyelim. Bakın dikkat edin geçmişte yaptığı hamleye, burası 9.29'dayken en yüksek kaçı görmüş geçtiği zaman 1043'ü görmüş. Yani şu noktanın geçilmesi, 1000'in geçilmesi bizim açımızdan o anlamda en kritik, en önemli nokta diyelim. Geçildiği takdirde en kötü ihtimalle %10 getiri sağlayacaktır. Takip etmemiz gereken en önemli rakam, tekrar ediyorum, 1000'in geçilmesi. Geçilmediğinde destek noktamız neresi? Şuradaki kırmızı trend çizgisi 966'ya yükselmiş. Daha önce hatırlarsanız 946'lardaydı. Buranın üzerinde tutunmaya devam ettik. Buranın kırılması sert bir düşüşe sebep olabilir. Alttaki destek noktasını görülebilir ama bunun o zaman da ifade ettim. Görülmesi için ortada koşul yok. Yani dolar yükselmeye devam ettikçe gram altının her zaman için yönü yukarı olmak zorunda. Çünkü ons altında çok sert düşüşler olmadığı müddetçe doların yükselişi bu hamleyi biraz daha kısıtlıyor aşağı yönde diyelim. O anlamda 9.47'lerde destek bulduk ve yukarı yönü belirledik. Gümüşe geçersek, gümüşte ise halen aşağı yönlü trendin devam ettiğini görüyoruz. Burada yukarıya geçebilmemiz için şuradaki mavi trendin üzerine atabilmemiz lazım. Burası 19.5. Yukarıdan gelen en azından kısa vadeli dirençlerimize bakalım. Bu da şuradaki direnç noktasıyla birlikte değerlendirdiğimizde az evvel 19.5 dediğimiz noktada 19.60'da da burada trend direnci var ve yatay giderse de yine 18.5'larda baskı göreceğiz önümüzdeki 11 gün içerisinde. Zaten Fed var. Fed'in olduğu 2-3 gün içerisinde karar verecektir. Eğer Fed'den sonra bir hamleli şu noktanın üzerine atabilirsek trendi kırabilme şansımız var ama henüz göstergelerde yok diyelim. Şimdi gram gümüş tarafına geçtiğimizde gram gümüşteki durum biraz daha ilginç hale almaya başladı. 10.30'ların üzerinde tutunmaya başladık. 10.30'larda tutunduktan sonra yukarı yönlü hamlemizin 10.90'lara kadar olacağını konuşmuştuk. 10.90'ları geçemedik. Şu anda orayı geçip geçmeme trendini yaşıyoruz. Yani şu bandın içerisindeyiz. Kısacası 10.30-10.90 bandındayız. 10.90'ı geçersek kendimizi 11.60'a, geçemezsek 10.30'lar kırılırsa da yeni bir düşüş trendine geliyoruz. Yani kritik rakam 10.30 diyelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.